Arkadaşlar hayırlı günler. Bu tavuğumuzu dışarı çıkarttık. Kül getirdik, kül döktüydük. Eşelensin diye. Sonra tekrardan yerine koyacağız. Yani bir 10 dakika, 15 dakika çıkıp gezmesinden yana bir sıkıntı yok. Gurk tavuk sürekli yatması gerekmiyor. Yani hayvan böyle çıkıp üstündeki bitleri, parazitleri atacak ki bir yandan sürekli yata yata zaten hayvan uyuşuyor bir yandan da. Yani tavuk koyduğunuz kiloyu civcivleri çıkarana kadar kaybediyor zaten. Çok fazla yemediği için. Zaten tuvaletini de içinde tutuyor. Hayvan biraz önce tuvaletini yaptı. 2 gündür neredeyse yatıyordu yumurtaların üstünde. Şimdi çok aşırı bitlenme yapar uzun süre yatarsa. Bu bitlenmesinin sonucunda da zaten civcivler çıkar çıkmaz çoğu annesinden civcivlere geçmiş olacak. Bu defa civcivlerin ilerlemesini engelleyecek parazit bitler yani. Onun için böyle ara ara civcivleri etkilenmesin diye civcivler yani annelerinden bitleri almasınlar diye annelerini böyle ara ara çıkartacağız. Hayvan üzerindeki parazitleri atacak, eşinecek, eşelenecek toprakta. Ondan sonra götüreceğiz. Tekrardan yerine koyacağız. Bu hayvanın için bir ihtiyaç. Yani biz geniş yeri yapalım. Hayvanı koyalım. Hayvan oranın içerisinde yemini yesin, suyunu içsin. Ondan sonra da gitsin geri yatsın diye düşünmeyeceğiz. Yoksa hayvanımızı bitlendiririz. Bitten ölmese bile üzerindeki bütün bitler civcivler çıktıktan sonra direktmen civcivlerin hepsine bulaşır. Zaten civcivlere bit bulaştığı zaman civcivlerin ilerlemesini yavaşlatır. Hatta bazılarını öldürür bile yani. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu, gurkumuzu şimdi tekrardan içeriye götüreceğiz. Görüyorsunuz hayvan 2 gündür yumurtaların üstünde yatmaktan bak tuvaletini hiç yapmamış. Kalkıp da oraya. Tabii suyunu içti. Şimdi ben onun yerini açayım. Onu yerine koyacağım. Tabii yem yemek istiyor. Şimdi onun yerini açtım. O acıkmış da yem yemek istiyor içeride. Girdiği yerde yemini yiyebilir. Hadi kızım yerine. Hadi bakayım. Hadi kızım. Videoyu bir durdurayım. Ben onu yakalamazsam yerine geçmeyecek. Evet arkadaşlar, tekrar geldi. Yerine girdi. Yumurtaların üstüne bakın sallanarak yumurtaları iyice altına ayarını yapıyor, alıyor. Güzelce de yatmış oldu.
Arkadaşlar gurk tavuğumuzu yerine koyduk. Şimdi de tavuklarımıza eşelenmeleri için yer açıyoruz. Evet arkadaşlar, bahçemizde tavukları görüyorsunuz, hemen çıkan solucanları yakalama yarışındalar. Solucan çıkar çıkmaz önce kapma yarışı var. Böyle ara ara bahçemizi bel küreğiyle aktarıyoruz. Hem toprağı yumuşatıyoruz, hem de alttaki solucan, kök, tavuklarımız bir yandan da onlarla ekstradan beslenmiş oluyorlar. Tabii hepsi şu anda normalde buraya gelir ama şu an buraya gelmiyorlar. Niye? Çünkü biraz önce gurkumuzun eşelendiği yerdeler. Gurkumuzun eşelendiği yer şu an yoğun biraz. Orada parazitlerden arınma çalışması var. Tabii hayvanlar aslında doğru düzgün havalar yağışlı, kapalı gitti, yağmurdu, kardı derken hayvanlar bir türlü şey sağlayamadı. Üzerlerinden bitleri atma işlemini. Şimdi onun fırsatını arıyorlar. Fırsat buldukça da hemen bu şekilde temizlenmeye, parazitlerden kurtulmaya çalışıyorlar. Yani bahçenizi böyle kapalı yerdeyse bizimki gibi toprağa mümkün mertebe elinizden geldiği kadar aktarın. Çünkü toprak yumuşadıkça, şimdi yarın bir gün havalar daha da ısındığında topraklar yumuşadığı zaman daha çok eşelenecekler. Üzerlerindeki bakterilerden, parazitlerden arınacaklar. Çünkü bu hayvanlar kıştan çıktılar. Kıştan beri doğru düzgün hala parazitlerinden kurtulamadılar. Üzerlerinde hala bit var.
Az da olsa yani şükür bizim tavuklarımız çok fazla öyle bir bit şey yok ama ne kadar şey olsa da üzerlerinde bit bulunuyor. Onun için de işte hayvanlar temizlenmek için çabalıyorlar. Temizlemek için gayret ediyorlar. Onlara böyle temizlenebileceği yerler yapmak gerekiyor. Ki kül bunun en güzel ilacı. Yani kül parazitlerden, bitlerden temizlenmenin en iyi yolu. Tabii gurkumuzu ilk çıkarttığımız zaman çekemedik. Gurkumuz fıstıkla bayağı bir vuruştu. Biraz kavga ettiler. Fıstık biraz gurka meydan okudu ama gurk geri adım atmadı. Fıstığı geri püskürttü en sonunda. Fıstık ağır ağır kümesin lideri olmaya doğru ilerliyor bakalım. Herkese iyi günler, kolaylıklar diliyorum.